Bismillahirrahmanirrahim. Bugün cam kavanozda yeşil fasulye yapacağız. 3 kilo yeşil fasulyeye 1,5 kilo domates kullanacağım. Bu yeşil fasulyeleri önce yeşil fasulyelerimizin yeni alınmış olması lazım, taze olması lazım ki yemeğimiz güzel olsun. Böyle fasulyeleri şey yapıp temizleyip hepsini temizleyeceğim. Sonra yıkayıp şöyle şeyleri de varsa onları da alalım. Ayıklayalım iyice tertemiz. Fasulyelerimiz taze, çıtır çıtır daha bakın. Dün aldım. Böyle hepsini ayıklayayım. Geleyim tekrar. Domateslerimizi de robota koyacak şekilde ayarlayıp şu başlarını alıyoruz. Bunları da bu robottan böyle çekeceğiz. Kabuklarını soymadım. Çünkü robottan çektiğimiz zaman kabukları da hiç kalmıyor. Hepsi eriyor. Zaten kabukları çok bağırsaklara çok faydalı. Onun için kabuklarını soymuyorum. Kabuklarıyla beraber robottan çektiğimiz zaman zaten sos gibi oluyor. Bunları da robottan çekeyim. İnşallah hemen geliyorum. Hazırlayayım, ses olmasın. Domateslerim hepsini makineden geçirdim robottan. Çok güzel bir domates elde ettim. Sos. Fasulyelerimi ayıkladım ve yıkadım. Tencereme önce birazcık yağ koyuyorum. Sonra domateslerimi Isınasıya kadar, yani domatesler pişesiye kadar değil. Şöyle domateslerimi böyle fıkırdadı mı fasulyelerimi ilave edeceğim. Domatesler pişti. Biraz tıkırdadı, yani çok değil. Şimdi fasulyelerimizi ilave ediyoruz. Ve kapağını kapatıp artık bunun birazcık sararasıya kadar pişireceğiz. Biraz kaynayınca karıştıracağım. Ara ara karıştırarak pişirdik ama tam değil. Daha bir tık daha pişmesi lazım. Onu da pişirmiyoruz. Çünkü o da pişerken pişecek. Eğer iyice pişirirsek bu sefer erir. Şimdi artık bitti. Kavanozlayacağız. Kavanozlarımı kaynar sudan geçirdim. Kapaklarımı da kaynar suda ıslattım. Bekliyorlar. Bu kaplarımı da kaynar suyla yıkadım. Bismillahirrahmanirrahim.
İyice böyle bastırıyoruz. Suyu üstüne çıkasıya kadar. Bu yarım kalan kavanozu kapağını kapatmayacağım. Çünkü yarım. Onun için sularını, hatta tanelerinin fazlasını da böyle gevşek olanların üstüne ekleyeyim. Tamam. Kapaklarını iyice kapatıp ters çeviriyoruz.
3 kilo fasulyeden 5 kavanoz çıktı. Bu kış çok çetin geçecek diyorlar. İnşallah geçmez. Korkuyorum ben de. Bunları yaptım kışın yeriz diye. Nasip olur yer miyiz yemez miyiz bilemiyorum. Allah ömür verir mi vermez mi? Yiyebilir miyiz yiyemez miyiz bilmiyorum ama yaptım. İnşallah yiyebiliriz. Sağlık benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.